Merhaba arkadaşlar. Tarot Nurum Ruhum Şifama Yuvama Yüreğime kanalıma hoş geldiniz. Bugün de niyet ediyorum Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ediyorum bugün Aslan Burcu arkadaşlarım için bir açılım yapmaya. Güneş ve Ay Burcu Aslan olan arkadaşlarım için niyet ettim bir açılım yapmaya. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, bu hafta sizleri neler bekliyor diye şöyle bir bakıyoruz. Bu hafta ne kadar eşsiz olduğunuzun farkına varacaksınız. Uzaklaşmanız gereken e, olaylar söz konusu olabilir. İletişimde azalma, soğukluk, uzaklaşmayı seçmek isteyebilirsiniz. Araya giren ayrılık olabilir. Şefkatli bağlantılar arıyorsunuz. E, böyle güzel vakit geçirebileceğiniz hayatınızdaki veya sonradan hani e, hayatınıza giren bir başka insanla güzel bir duygular yaşamak istiyorsunuz. Tutku, şehvet gibi. Arzularınız yüksek bu hafta. Ve de çok güzel haberler var. Bu belki işle alakalı olabilir, aşkla alakalı olabilir, sağlıkla alakalı olabilir. Haberler yolda ve size gelmek üzere. Yani bu haberler size ulaştı, ulaşacak. Haftaya bayağı yani yoğun, hareketli haberlerle başlıyorsunuz. Zekanızı kullanmanız gereken durumlar söz konusu. Pusulanın nerede olduğunu biliyorsunuz. O yüzden dengede kalmanız gereken durumlar söz konusu. Merak ettiğiniz birileri olabilir. Veya birileri sizi merak ediyor olabilir. Bu hafta gerçekten çok çalışacağınız, emek vereceğiniz olaylar var. Ama bu hafta şöyle bir şey de öğrenebilirsiniz. Belki e, siz birilerinden para kaçırabilirsiniz ya da birilerinin sizden para kaçırdığını öğrenebilirsiniz. E, Aslan Burcu arkadaşlarım, bu hafta biraz sizler endişeli olabilirsiniz. Hüzün e, neticesinde hüzün ve e, hani keder dolu bir dönem yaşıyor olabilirsiniz. Hani yüreğiniz belki böyle gözyaşları döküyor olabilir. Kalbiniz kırık ve mutsuz olabilirsiniz. Bu da sizi bir karar vermeye itecek ama siz e, kararsızlıktan yana e, seçiminizi kullanacaksınız. Aslında istediğiniz sevgi ama siz veya karşınızdaki kişiler size engel koymuşlar. Aranızda bir engel var aklınızdaki sevdiğiniz e, insanlarla. Sizler bir arayış içerisindesiniz ama bir telafi olacak. Ee, başkasından ya da kendinden özür dilemek demiş. Gönül almak ve yapıcı olmak, kırılan kalbi onarmak. Sizler eğer kırdığınız bir kalp varsa onu telafi edebilirsiniz veya birileri artık sizinle hani kırılan kalbinizi telafi etmek için iletişime geçebilir. Sizler her halükarda bakar mısınız? Yani çok güçlü insanlarsınız. Sizler bu hafta adalet isteyeceksiniz. Ee, ama somut, elle tutulur çok güzel haberler alacaksınız. Belki bu sevdiğiniz insandan da olabilir. Romantik, elle tutulur, gözle görülür güzel eylemler göreceksiniz aklınızdaki partnerinizde.
Bu hafta yoğun mücadeleler vereceğiniz bir hafta olacak. Kendinizi belki yeniden keşfedebileceğiniz olaylar var. Kaygılısınız bu hafta ama birilerini affetmek zorundasınız veya birileri sizi affetmek zorunda ki işleriniz yoluna girmesi için. Siz sabırla bir şeyleri bekliyorsunuz. Hani diyorsunuz ben bir eylem yaptım, hani geriye çekildim. Bir eylem yapılmış burada, bir mücadele verilmiş, sonra geriye çekilmiş. O yüzden siz veya karşınızdaki taraf gündeminizde bir affetmek olayı söz konusu. Bu hafta kendinizi başarısız hissettiğiniz, böyle kapana kısılmış gibi hissettiğiniz durumlar söz konusu olabilir. Ama sizler her halükarda bir romantizm istiyorsunuz. Bir strateji yapacaksınız. Ee, belki yalnız kalabilirsiniz, hani geriye çekilebilirsiniz. Bakalım, e, bazı şeyleri hala e, öğrendiğiniz bir hafta sizler için. Bazı şeyleri hala öğreniyorsunuz. Bağımlılık çalıştırdığınız kişiler veya olaylar, durumlar söz konusu. Hazmedemediğiniz belki bir takım durumlar söz konusu ama her halükarda kendinizi yani olduğunuz şekliyle kabul ediyorsunuz. Yani mevcut durumunuzu kabul ediyorsunuz. Sizler ya bir hileyle karşı karşıya kalacaksınız ya da e, siz birilerine hile yapabilirsiniz. Hani bir ihanet söz konusu bu hafta. Siz veya bir başkası size e, hile ve ihanet yapabilir bu hafta, dikkat edin. E, bu hafta bir şeylerin ikileminde kalacaksınız. Hani gücünüzü e, kötüye kullandığınız belki bir takım durumlar söz konusu olabilir. Hayatınızda yılanlar var. Hani e, iyi enerjilerinizi sömüren negatif enerji yüklü üçüncü kişiler var arada. Bazen işte böyle can yakıcı sözler sarf edilmiş olabilir. Sizler her halükarda böyle kendi dünyanızı kendiniz tamamlamışsınız. Yani bir başkasına ihtiyacınız yok aslında ama yine de inatla kaygı çalıştırıyorsunuz. Bu hafta kaygılandığınız, tasalandığınız durumlar söz konusu. Ama bu kadar yani tasalanmanıza gerek yok. Bu hafta siz veya bir başkası gücünü kötüye kullanacak. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakalım Rumi'den sizin için bir e, kart isteyeyim bu hafta Aslan Burcu arkadaşlarım için. Bize neler söylemek istersin Rumi? Bakalım bize tavsiyen ne olur? Rumi de diyor ki kılıçların padişahı. Şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak. Hmm. Evet arkadaşlar, yani şimdi mevcut e, halinize şükredin ve sevinin. Kalbiniz yakında açılacak. Yani beyaz atlı prens veya prensesleriniz gelebilir her an. Sizin adınıza sevgiyle aldım, kabul ettim arkadaşlar. Şifa olsun.